Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Ajurlu, güzel, kolay, sevimli bir model olacak inşallah. Modeli anlatırken 3,5 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nakolux Minnoş. Modelimin ilmek sayıları 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek attım. Arka yüzden bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modeli yapım aşamasına getirdim. Sizler de şişinizi elinizin ayarına göre kullanabilirsiniz istediğiniz numarayı. Şimdi modelin yapımına geçmeden önce hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun hep birlikte başlayalım. Modelin ön yüzünde ilk sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi şu ilmeği şöyle örüyorum. Biraz uzatıyorum. Şişimden çıkarmadan bununla yanındaki ilmeği örüyorum. Biraz ilmeğimi uzatıyorum. Şişimden çıkarmadan tekrar bu sefer üçüncü ilmeği de yanına ekleyerek yine örüyorum. Biraz uzatıyorum arkadaşlar. Çıkarmıyorum. Ve bir kez daha yanındaki ilmekle dördüncü kez yapıyoruz bu işlemi. Örüyorum. 4 ilmekten 4 ilmek çıkarıp sol şişimdeki 4 ilmeği bırakıyorum arkadaşlar. Tekrar bir ilmek örüyorum. Şişimden çıkarmadan biraz uzatıyorum. Yanındaki ikinci ilmekle birlikte de örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Üçüncü kez üçüncü ilmekle örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Ve dördüncü kez ilmeğimi örüp 4 ilmekten 4 ilmek çıkarıp sol şiştekileri bırakıyorum. Şimdi yine bir ilmek örüyorum düz. Şişimden çıkarmıyorum. İkinci ilmekle birlikte de örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Üçüncü ilmekle birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Ve dördüncü ilmekle birlikte örüyorum.
Ve biraz uzatıyorum şöyle. 4 ilmekten 4 ilmek çıkardım. Son kez bir tane örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir daha örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir daha üçüncü kez örüyorum. Yine şişimde, sağ şişimde çıkarmıyorum. Ve son kez dördüncü kez örüp sol şişimdeki ilmeklerimi çıkarıyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp bu sırayı tamamlıyorum. Arka sırada, ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Arka yüzden sıramı tamamlamış oldum. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzde 3. sırada arkadaşlar modelin yerlerini kaydıracağız. Yani şu 4 ilmekten 4 ilmek çıkardığımız kısımları şu aralara kaydıracağız. Mesela şu 4 ilmeğe uygulayacağız. Dolayısıyla kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz örüp sonra 4 ilmekten 4 ilmek çıkarma işlemine geçeceğim. Şimdi hep birlikte örelim, daha iyi anlaşılır olacak. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 2 tane düz ördükten sonra bakın şu 4 ilmeğe 4 ilmekten 4 ilmek çıkarma uygulamasını yapacağım. Bir kere ördüm, ipimi biraz uzattım. İkinci kez ördüm, ipimi tekrar uzattım. Üçüncü kez ördüm, ipimi tekrar uzattım ve çıkarmıyorum sağ şişimden ilmeklerimi. Dördüncü kez uzattım ve sol şişimdeki ilmeklerimi bırakıyorum. Hemen yanına, yani böylelikle modeli çaprazlamış oluyoruz, yerini değiştirmiş oluyoruz ilmeklerin. Bir kere ördüm, sağ şişimden çıkarmadım. İkinci kez ördüm, sağ şişimden çıkarmadım. Üçüncü kez ördüm, sağ şişimden çıkarmadım. Dördüncü kez örüyorum, sağ şişimden çıkarmadan sol şişimdekileri çıkardım. 4 ilmekten 4 ilmek çıkarmış oluyorum. Böylece hem de ilmeklerimin, modelimin yerinde yönünü kaydırmış oluyorum. Bir tane düz ördüm.
Çıkarmadım sağ şişimden. İkinci düz ördüm. Yine sağ şişimden çıkarmadım. Üçüncü düz ördüm. Yine sağ şişimden çıkarmadım. Ve dördüncü kez örüyorum. Sağ şişimdekiler kalıyor. Sol şişimdekileri çıkarıyorum. İki tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka sıradayız arkadaşlar. Arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerim ters. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Böylece modelimizi iki kere kurmuş olduk arkadaşlar. Model hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Kaydırarak modelimizi ilerletiyoruz. İlk başlangıçta kenar ilmeğinden sonra hemen 2, 4 ilmekten 4 ilmek çıkararak hep böyle 4 ilmekten 4 ilmek çıkararak sıramızı tamamlamıştık. Arka sıramızı ters örüp bitirdikten sonra 3. sırada modelimizi kaydırıyoruz. Ne yapıyoruz? Kenar ilmeğini ördükten sonra 2 tane düz örüp modeli araya kaydırıyoruz. Arka sıralar hep ters örülüyor arka yüzler. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Hatta ben büyük bir parçada da örmüştüm. Onu da göstereyim size bakın. Burada daha anlaşılır, daha büyük bir görüntüyle bakabilirsiniz. Arka yönden görüntüsü de modelin böyle çok güzel. Ön taraftan da görüntüsü bu şekilde. Bu model arkadaşlar kalın şişle ve ince angora iplerle mesela şal, etol falan örebilirsiniz bundan. Yelek örebilirsiniz. İster gelin yeleği çeyizlik, isterseniz anne yeleği örebilirsiniz. Dilediğiniz birçok yerde kullanabileceğiniz harika bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.